Konumuz okumanın ölümü. İnsanlar okumayacak gibi bir şeye doğru gidiyoruz. Belki de yazı ölecek. Neil Postman'ın aslında bir tane makalesi var. Güzel bir makale. Önemli. Öldüren Eğlence diye bir makale yazıldı. Makaleyi koyarız. Temel şeyi hakikaten istatistiklerin gösterdiği kadarıyla da okuma denilen mesele bitiyor. Bu bir tespit aslında. Bir de bunun tahlili meselesine geleceğiz. Tespit şu, okuma oranları sadece genç nesilde, Z kuşağında değil, herkeste uzun romanları, kurgusal metinleri, herhangi bir uzun yazıyı okuma şeyi ne yapıyor artık? Bitiyor. Hakikaten bir distopyaya doğru emin adımlarla doğru gidiliyor. Niş bir azınlığın uğraşısı dışında ölecek gibi gözüküyor okuma denilen mesele. Ben bazen böyle bir distopya çığırtkanlığının bazen abartılı olduğunu düşünüyorum. Her çağda mesela zamanında medreseler kurulduğunda ulemanın tepkisi ne olmuş? İlim bitti. Eskiden talep edenlerin, ciddi manada mesai harcayanların harcı olan ilim meselesi artık kurumsallaşmaya başladı. İlim öldü. Sözlü kültürden yazılı kültüre geçerken tepkilerden bahsediyorlar yine. Ona benzer tepkilerden bahsediliyor. İnsanlar ilimleri artık kağıtlara terk etmeleri, sadırlarında yani göğüslerinde muhafaza etmemeleri gibi böyle her çağda böyle karşılaştığında bu şeyleri abartan ve hakikaten kardeşim ölüyoruz, bitiyoruz, gençlik çok bozuldu temalı bir şeye dönüyor. Yeni internet çağı ile beraber artık sosyal medyanın kısa süreli tüketim ürünleri olan videolar, shortlarla beraber yine yeni bir şeyle karşı karşıyayız. Okumanın artık decline dediğimiz okumanın düşüşündeyiz artık biz. Şimdi bu meselede zannedildiği kadar hakikaten kötü bir mesele mi? Bu meselede artık yeni bir faza geçiyoruz. Artık bu fazda düşünmenin yeni bir şekli mi? Şimdi bu meseleye biraz girelim. Bence bir önden ben birkaç şey söyleyeyim. İnsanın düşünme medyumu, güzel bir kelime medyum. Türkçe'de ne diyoruz yine? Düşünme aracı.
Aracı.
Düşünmeyi yaptığın senin o platform hakikaten düşünmenin şeklini belirliyor. Ben kendi adıma mesela birkaç tane şey söyleyeyim. WhatsApp'a durum yazmaya başladıktan sonra WhatsApp'a uygun durumlar aklıma gelmeye başladı. İnanılmaz derecede. Tweet yazmaya başladığımda ikisi de farklı alandır. Birbirine yakındır aslında. Kısalık açısından ikisi de birbirine yakın. WhatsApp durumlarıyla tweetler. Ben tweet bir de e, onaylı hesap değilsen karakter sınırı var. Kısa yazıya uygun bir şekilde beynin modelleniyor. Yani o fikirler daha fazla zihnine gelmeye başlıyor. Uzun yazı denilen mesela bir makale yazmak mesela üç sayfalık yazı yazmak. İnanılmaz zorlanıyorum ve üç sayfalık yazı meselesi çok fazla zihnine gelmiyor. Zihin o şekilde düşüncelerle şekillenmiyor. Ne geliyor senin? Kısa vurucu cümle, böyle daha motto şeklinde şeyler. Onu biraz uzatmak istiyorsun, esnetmek istiyorsun. Onun da sınırı belli. iki sayfalık yazıya dönüşmüyor, üç sayfalık yazıya dönüşmüyor. İnsanın hakikaten düşündüğü medyum düşünce şeklini etkiliyor. Peki benim bahsettiğim tabii birazcık neyle ilgili? Uzun düşünme, detaylı düşünmeyi engelleyen bir şey var. WhatsApp ve Twitter hali var. Mesela Facebook eskiden böyle değildi. Facebook'ta uzun yazılar yazılıyordu. Dolayısıyla Facebook normal insanın başladığında hakikaten uzun yazı yazabildiği bir yerdi. Düşünme aracı bizim bütün şeylerimizi belirleyecek. Şimdi yeni bu artık video çekme, video izleme, video tüketme ile beraber acaba nasıl bir şekillenme olacak? Bu meseleyi bir masaya yatıralım. Evet Rüzgar abi, sen nasıl açılımlar sağlayacaksın?
Daha önceki her yeni keşifte veya her yeni durum oluşturmada karşı çıkılan şeylerden farklı olarak sosyal medya ile beraber şu anki oluşan yeni durumun ciddi farkı şu. Bu işe maruz kalanlar, bu değişime maruz kalanlar ciddi manada zihinlerini uyuşturuyorlar. Ve bu bütün tıbbi araştırmalarda veya işte nörobilimsel araştırmalarda ortaya çıkan bir şey. Dolayısıyla bu çok daha ciddi bir durum.
Yani insan en önemli sahip olduğu, işlevsel olması gerektiği beynini aslında tam verimli bir şekilde kullanamadığı bir...
Ve gittikçe uyuşuyor.
Evet.
Gittikçe uyuşuyor. Yani medrese, işte Feridüddin Attar'ın Nizam-ı Mülk medreselerini kurduğu zaman eyvah ilim öldü diye dağlara çıktığı söylenir. Tamam, yeni bir durum oluştu. Haklı olduğu yerler vardı vesaire vesaire. Ama orada da orada zihnin uyuşması diye bir durum yoktu. Veya işte matbaa ortaya çıktığında buna dair tepkiler oldu. Ama kendi kendini inşa eden bir süreç sonunda o unutuldu gitti. Ama burası bir kere diğerlerinden farklı olarak insanların kendini özne olarak görmeye başladığı, herkesin her şeyi aktarabileceği mecralar ve herkesin her şeyi tüketebildiği mecralar haline geldi. Mavi ekran meselesi işin başka bir boyutu. Her şeyin kısa hafızaya atılması işin başka bir boyutu. Şeyden örnek verelim. Dindar kesim muhafazakar hesapları, ayetleri, hadisleri, güzel sözleri takip ediyor.
Evet, giriyorum ben Instagram'a, ne güzel ayet paylaşan bir sayfayı sürekli takip ediyorum. Bana her gün mesela orada bir şeyler hatırlatıyor falan.
Evet.
Ne güzel, Instagram'dayım ben ve ne var ki bunda yani?
Peki zihninde ne kalıyor? Bunun, bunun senin yaptığın Riyazu Salihin dersinden farkı ne? Bunu mesela tartışabiliriz yani. Her gün yirmi tane otuz tane ayeti hadisi kaydırıp oradan bir şey elde etmenin tortusu ne?
Riyaz Salihin dersi. Evet arkadaşlar, biz sadece sosyal medyada değiliz. Normal derslerimiz de var. Şimdi Riyaz Salihin dersiyle ne farkı var? Açık farkı ne? Mesela bir şey yapalım. Sallamak serbest herhalde. Mesela hem meclis olmak. Yani aynı ortamda bulunmanın e, nasıl etkileri var? Yani bunu biz çok böyle mistifike mi ediyoruz acaba? Hakikaten aynı ortamda bulunmanın getirdiği bir e, halin sari olması, halin sirayet etmesi, benim halimin diğer hal, e, şeye intikal etmesi diye bir mesele gerçekten var. Mesela Zoom toplantısında insanlar bir Riyaz Salihin dersi yapsak, e, Zoom toplantısında o verimi alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Yani şöyle, ben olayın eğer birazcık e, hadislerden istimdad edeceksek, yani eğer onlar meclis sayılmayacaksa, meclis insanların bizatihi fiziksel olarak bir yerde bulunduğu yerse eğer, e, hakikaten e, ilim meclislerine, Allah'ı anmak için toplanan meclislere meleklerin kanatlarıyla e, kuşatması meselesi ve insanın hakikaten normalde namazdayken aklına onlarca fikir gelirken, hakikaten böyle güzel bir sohbet, iyi niyetle gidilmiş bir sohbette gönlünün daha duru olması, daha açık olması, almaya daha uygun olması diye bir mesela tarafını söyleyebilirim. Ama tabii işin bir boyutu işte tahmin ettiğimiz için söylüyorum.
Bu işin bir boyutu ama.
Zoom toplantılarına bir toplantı demiyorsak, onlara bir meclis beraber bulunma anlamını katmıyorsak.
Ya da sorumu şöyle değiştireyim.
Evet.
Ee, Az önce söylediğim gibi yirmi tane otuz tane günde ayet hadis kaydırıyorsun Instagram hesabından. Bunun farkı, yani şimdi, pardon, bunun şundan farkını sorayım. Oturuyorsun, örnek veriyorum, iki saat boyunca Fikret Hoca'nın İslam İlimler Tasnifi videosunu izliyorsun. İkisi de dijital mecra.
Öyle videosu mu var hocam?
Diyelim ki yani.
Hmm.
Yoksa da yapar belki.
<laughs> Evet.
Bu ikisinin farkı ne? O, birisinden kalan huzmene, diğerinden kalan huzmene.
Yani e, daha e, şey tarzda, pozitivist bakarsan meseleye, daha böyle bilimsel gibi bir şeye bakarsan, yani odaklanma becerisi, e, uyaranların azlığı ve aynı mecliste olmanın getirdiği odaklanmanın e, daha kolay olması meselesi var. Yani aynı meclisteysen sen normalden daha iyi odaklanabileceksin. Yani bununla mesela bir kısmını izah ederiz büyük ihtimalle.
Ya da şöyle bir şey mi var acaba? Ee, okuma meselesinde de bu var. Okurken aktifsin. Veya e, iki saatlik bir YouTube videosunu başından sonuna kadar belli bir YouTube videosunu izlerken aktifsin. Veya bir sinema filmini izlerken aktifsin. Ama e, sürekli kaydırdığın yirmi otuz tane şeyi izlerken aktif değilsin.
Şimdi e, eğer aktiflik diyorsak bence e, aktiflikten pasifliğe giden bir süreç var. Şimdi senin konuşmacı olduğunda daha aktifsin. Okuyan olduğunda, herhangi bir metni okuyan olduğunda daha aktifsin. Bir şeyi izleyen olduğunda daha pasifsin. Sen daha da altı var bunun diyorsun. Artık nedir? E, kaydırma short videolarında artık pasiflik başka bir seviyeye geçmiş diyorsun.
Tabii ki.
E, e doğru, o çok net zaten. Mesela şeyler çok net. Bugün araştırmalar bildiğim kadarıyla. Mesela senin bir e, bilgisayardan bir şeyi okumanla çıkıp hard copy'sini alıp böyle normal kağıttan okuman arasında, aklında kalıcılık arasında dramatik farklar var. yüzde otuz, yüzde kırk diye duydum ben e, farkı. E, yani dolayısıyla mesela ya çünkü neden o? Odaklanma imkanı yok. Sen bu yazıyı sadece okumak için kullanıyorsun ama mesela tableti ve televizyon şeyi, bilgisayarı başka amaçlar için de kullanıyorsun. Dolayısıyla zihnin doğal olarak bölünüyor. Ya o da çok ilginçmiş mesela. Sen normal şartlarda telefonunu kapatsan, eve koysan ama senin telefonunda WhatsApp olsa, Twitter olsa, bir sürü şeyler olsa gün içerisinde zihnin onlar için yer ayırıyormuş. Yani akşam için olabilecek şeyler için yer ayırıyormuş. Yani tamamen uzaklaşmadığın platformların potansiyel şeyi, e, ulaşma ihtimali bile e, normalde senin zihninin duruluğuna zarar veren bir şey.
Evet. Şimdi Neil Postman'ın makalesine gelecek olursak, okuma hakikaten ölüyor mu?
Evet.
Buna kendimizden pay biçelim.
Evet.
Akıllı telefonlar hayatımıza girdikten sonra eskisi kadar okuyabiliyor muyuz? Buna vakit ayırabiliyor muyuz? Az önce söylediğin gibi zihinlerimizde akıllı telefonlara kapatsak bile bir miktar, bir miktar kapattık. Hatta şimdi şey diyorlar, dijital detoks yapıyoruz falan filan.
Evet.
Bunun da artık piyasası oluştu.
Okuyabiliyor muyuz? Ya, ya da işte okumaya e, oturduk diyelim ki bir romanı aldık elimize. Ne kadar odaklanabiliyoruz? Ve bu biz, bunun bizim yani kümülatif olarak geleceğimizdeki etkileri ne olabilir?
Yani bana mı soruyorsun şahsi olarak yoksa genel olarak milleti o şeyler, istatistikleri mi soruyorsun?
Bunun üzerine düşünmek lazım demek istiyorum.
Hmm.
Neil Postman çok pesimist bir yerden yaklaşıyor. Ee, sen de biraz hani bazı şeyler distopik şeylere karşıyım deyince burada senin görüşünü aslında merak ediyorum.
Yani şöyle, şimdi mesela çocukları görüyorum. Ben mesela benim eee sekiz yaşında bir kızım var. Şimdi te- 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 televizyondan şeyden uzak tuttuğunda, kullanım şeyi kısıtladığında çocuk deli gibi okuyor yani. Ben herhalde hayatımda o kadar kitap okumamışımdır onun yaşında. Şu an bir de kitaplar çok şey hale geldi. Ee, başarılı bir hale geldi. Tutup seni götürüyor falan. İnanılmaz kitap okuyor çocuklar. Yani inanılmaz yani gerekli. Belli bir özen gösterildiğinde çocukların şu anki e, kitaba ulaşım veya okuma seviyesi beni herhalde ona yirmiye katlar tahmin ediyorum.
Bu doğru bir örnek değil. Onun akıllı telefonu yok şu anda.
Olayı duyduğumda bana şu geliyor hep. Ya bu distopya tasvir edildiğinde benim aklıma şu geliyor. O zaman birisi birazcık dikkat etse yani e, dünyanın lideri falan olur yani veya yapacağı işleri veya herhangi bir şeydeki e, alanda ilerlemesi, insanlara faydalı olması, bir şey yapması, beceri yani basit becerilerle öne çıkma şansın artıyor. Yani aslında bu distopyanın e, fırsatı da bu. Yani sen birazcık şeyini e, telefon kullanımına dikkat ettiğinde, odaklanma süreni artırdığında ve duygusal durumun diğerleri kadar iyi diş edilmemiş bir hale geldiğinde sen aslında daha berrak düşünceye sahip olduğundan dolayı aslında bir fırsatı da yakalıyorsun.
O zaman bu sohbetin çıkış noktası bu işte. Yani bunun üzerine belki biraz daha şey yapılabilir.
Tabii. Ya şimdi bir örnek vereyim. Kötü bir örnek ama. Andrew Tate. Millet tabii kötü taraflarıyla biliyor Andrew Tate. Tapçiğimizi. Ee, Müslüman kardeşimiz bu arada. Müslüman oldu. Efendim. Şimdi Andrew ve e, zeki bir adam bu arada. E, on iki yaşında falan e, şey olmuş. E, Amerika e, satranç şampiyonluğuna falan oynamış çocuk. Babası zaten genius bir tip. E, Emory Tate falan. İlginç bir adam. Tabii yaptığı işler, şeyler falan filan daha ahlaki olarak düşük standartlarda işlerle uğraşıyor. E, ama kendisi e, internetin e, hangi senelerde, iki bin on sekiz civarında, iki bin on dokuz civarında olması lazım. İnternetin en aranan kişisi haline gelmiştir. İnanılmaz bir hızlı bir şekilde şöhrete kavuştu. Ve e, bayağı bir platformun da e, bayağı bir bir sürü yerden banlanmaya başladı daha sonrasında. Görüşleri dolayısıyla, kadınlarla ilgili görüşleri falan filan, başka, başka meselelerle ilgili görüşleri dolayısıyla, siyasi görüşleri dolayısıyla banlanmaya başladı.
Adam bir ara bir röportajını dinlemiştim. Diyordu ki ben diyor dikkatimi, dikkat meselesini odaklayarak çok hızlı bir şekilde alanın ne kadar boş olduğunu gördüm diyor. Yani ben diyor dikkatime dikkat şey yaparım, öne, özenirim. Diyor tek beynim var benim, başka hiçbir şeyim yok. Dolayısıyla dikkatimin iyiliş edilmesi meselesinde çok şeyimdir, özenliyimdir. <clears throat> Ve sahaya girdiğimde, internet sahasına girdiğimde sahanın ne kadar kolay bir şekilde egale edilebileceğini, yani o standartların nasıl egale edilebileceğini gördüm diyordu kendisi adına mesela. Şu anda biraz öyle bir tarafı da var meselenin. Yani gençler bu meseleyi duyup birazcık böyle daha böyle felaket tellallığındansa tam fırsat zamanları bu zamanlar sanki. İnsanlar belli yeteneklerini kaybediyorlar. Belli şeylerini kaybediyorlar. Dolayısıyla fırsat çıkıyor ama tabii yani ne kazanıyorlar bu konuda? Birazcık belki Oğuzhan da yardımcı olabilir yani bu şeyde. Yani ne kazanıyor adam mesela? Ben mesela benim bütün sağduyum okuma üzerinden. Yani ben belli bir okuyabilmem lazım. Bir konuyu etraflıca ele almam lazım. Yani bir en azından bir on beş yirmi dakika, yarım saat, bir saat konuşabilmemiz lazım meseleyle ilgili. Benim şey yani şeyim e, yatkın olduğum şey bu mesela. Ve bunun artıları daha fazla gözüme geliyor benim. Öbür tarafın dikkat eksikliğinin artması, konuyu etraflıca ele alamamaları e, falan daha zayıf geliyor tabii bana. Benim sağduyum öbür tarafa e, meyyal. Ama mesela gençler bugün hangi becerileri kazanıyorlar? Onların da belli şeyleri kazanıp öne geçmesi lazım dolayısıyla. Bir beceri kazanıyorlar mı yoksa safi zarar bir e, şeyden bahsediyoruz? Kültürden, popüler kültürden bahsediyoruz. Yani geliyor popüler kültür, brain rot denilen, e, beyin çürümesi denilen mesele oluyor. Dikkat süreleri azalıyor. E, duygusal olarak sürekli tetiklendiğin için senin duygusal olarak manipülatif bir hale geliyorsun. E, ve e, ne? Depresyon inanılmaz derecede artıyor. Sosyal beceriler zayıflıyor. Değil mi? Çok net şeyler artık bugün bunlar.
Enformatik cehalet artıyor.
Enformatik cehalet artıyor. Şimdi bu kadar bize, yani ben doksanlıyım, otuz beş yaşındayım. Dolayısıyla bana ne geliyor bunlar? Artık şeyler geliyor bana. En safi zarar gibi bu sürecin hepsi. Baştan aşağı safi zarardan bahsediliyor. Peki biz boomer, biz boomer nesli mi oluyoruz? Boomer nesli biz X kuşağı alıyoruz değil mi? Biz Y kuşağı alıyoruz. Bizden öncekiler boomer nesli oluyor. Yani mesela onlara göre ne geliyor mesela şeyler? Büyük ihtimalle sıkıcı da geliyor. Mesela ne beceriler kazanıyorlar insanlar? Mesela sen ve mesela senin neslin olsa sen kaç oluyorsun mesela yaşında?
yirmi dört abi, iki bin bir.
yirmi dört yaşında oluyorsun. Mesela ve sosyal medyanın bayağı içindesin falan. Yani mesela sizin nesil bu taraflara bakınca, yukarıya bakınca neleri defo olarak görüyor mesela ve kendinizde ne artıları görüyorsunuz mesela? O camiada bulunan ve bu işlerle uğraşan insanlar olarak.
Bilgiye daha hızlı ulaşım diyebilirim. Bazen bir kitap okuyorsunuz, çok fazla sayfa oluyor ama aldığınız bilgi daha az geliyor ve biz ona daha hızlı ulaşıyormuşuz gibi geliyor.
Mesela ben bununla ilgili bir şey söyleyeyim. Mesela e, bir ara Nevzat Tarhan mıydı neydi? Bir gezegenin e, dünyadan geçtiği Kuzey Kutbu'nda bir gezegenin görülmesi kocaman bir şekil olarak bir e, şeyin e, yapay zekanın ürettiği bir video düşmüştü. Yani Nevzat Tarhan mesela bir profesör olarak buna düşmüştü, ne güzel bak Allah'ın hikmetlerinden diye paylaştığını hatırlıyorum ben meseleyi. Mesela sosyal medyadaki çocuklar onu bir almışlardı. Boomerlıkla ilgili çok e, onların lehine olan bir delil olarak kullanmışlardı. Yani internette dönen şeylerin araştırılması ve onlara e, ne yapmaya e, aldatılmak hususunda daha dirençli olabilir belli şeylerde. Mesela şey. E, yeni neslin belki böyle bir tarafı olabilir, bilmiyorum. Yani bir aklıma gelen bu hiçbir şey yok gibi ya. Evet. Safi zarar gibi sizin şeyiniz, nesliniz. Bana öyle geliyor yani. Yani çünkü e, depresyon oranları çok net bir şekilde e, artan dönemleri çok açık. Yani sosyal, e, iki bin onların ortaları şey meselesi, e, e, akıllı telefonlar yaygınlaşması meselesi, sosyal izolasyonun olduğu şey meselesi, e, Covid zamanı meselesi. Yani sosyal e, mesele ve sosyal izolasyon meselesinin insan üzerindeki olumsuz tesiri çok açık. Ya olumsuz derken neyi kastediyoruz? En basitinden işlevselliği kastediyoruz yani. Sen işlevsizsin kardeşim. Yani sen e, depresyonda olduğunda depresyon meselesi niye olumsuz bir şey? İnanılmaz derece işlevsiz, işlevsiz bir dönemin senin yani. Dolayısıyla yani safi zarar bir dönem geliyor gibi. Ne için? Bu da inanılmaz bir fırsat bir dönemi geliyor. Ben bayılıyorum böyle distopya dönemlerine. İnanılmaz önümüze fırsat açılıyor yani. Çoluğumuza çocuğumuza sahip olduktan sonra yani gerisi artık şey. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Ne yapacağız? İnsanları mı kurtaracağız? İnsanlığı mı kurtaracağız?
Şimdi fotoğraf çekme meselesi üzerinden de bunu düşünebiliriz. Eskiden analog fotoğraf makineleri vardı ve e, çok az fotoğraf çekilirdi.
Evet.
O fotoğrafları çekmek için insanlar çeken ve çekilen hazırlanırdı ve onlar albümlere konurdu.
Evet.
Az fotoğraf vardı ama onlara bakılırdı. Sonra dijital fotoğraf makineleri çıktı. İnsanlar şak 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 fotoğraf çekmeye başladılar. Akıllı telefonlarla bu daha da katmerlendi. Çünkü eskiden dijital fotoğraf makineleri herkeste yoktu. Şimdi herkeste var.
Evet.
Ve insanların galerilerinde, fotoğraf galerilerinde yüzlerce, binlerce fotoğraf var ama dönüp bakılmıyor.
Evet, hiç bakılmıyor hakikaten.
Hiç bakılmıyor.
Evet.
Çünkü artık onun kıymeti yok. Çünkü o her zaman e, elinin altında olan bir şey.
Sadece çok olduğu için değil, hem ulaşılabilir olduğu için hem de e, zaten yapması kolay olduğu için.
Evet. Evet.
Yani üretmesi de kolay bir şeyden bahsediyoruz.
Ama demek ki bilginin böyle nazlı bir tarafı var belki de. <clears throat> Bilgi e, beyinde, hafızada kalıcı olabilmesi için birazcık zahmeti gerektiriyor galiba. Ve sosyal medyanın e, yıkıcı taraflarından biri de bu. Şimdi mesela çok yaygın bir şekilde e, hoca e, diyelim ki ödev veriyor, şu romanı okuyun diyor. İki şehrin hikayesini okuyun diyor mesela.
O kitabı okumak yerine Ekşi'de, Ekşi Sözlük'te hakkında yazılmış yazıları, pasajları okuyarak mesela şey yapıyorlar.
Vallahi büyük ihtimalle okusa o kadar iyi yakalayamayabilir bir de. <laughs> Ekşideki şeyler çok iyidir yani.
Evet. Ama bu Oğuzhan'ın dediği şey bu ama ama kitaba bütüncül bir şekilde yaklaşamadığı için
Evet. Ve kazandırdığı başka şeyler var orada.
kazandırdığı başka şeyler var.
Hayal gücü meselesi var mesela.
Amenna. Tabii ki.
İnanılmaz bir şey o mesela.
Evet. Yani okumak denen şey bütüncül bir şey ee, ve başı sonu belli olmadan, bir maksadı olmadan edilen, e, elde edilen bilginin hiçbir kalıcılığı olmuyor.
Evet. Hmm.
Yani benim dikkat çekmeye çalıştığım nokta bu.
Ya benim hoşuma giden şey tarafı var. Bu devrim niteliğindeki meselelerde tabii eğer lehimize çevirebilirsek tabii bu meseleyi ama <clears throat> bana şöyle geliyor biraz. Şimdi adamlar belli sebeplerden dolayı artık ee, o doğudaki zenginliğin getirilmesi mi nedir? Batı'nın bir açık e, bir e, tur bindirmesi meselesi var. Yani e, eğitim alanında başka bir sürü alanlarda tur bindirmiş bir şeyle karşı karşıyayız biz. Yani sen entelektüel olarak bunlarla boy ölçüşmeye çalıştığında aranın kapatılması için çok ciddi bir zamana ihtiyaç duyuyormuşsun gibi. Yani herhangi bir şekilde P H D için, doktora için yurt dışına çıkan insanlar zaten aradaki farkı görebiliyorlar. Çok açık bir fark var arada. Yani eğitimle ilgili. Ve bu adamlar biz inanıyoruz ki yani bir Müslüman olarak mesela görüyoruz ki inandığımız değerler açısından bunların hepsi ne? Bunlar hepsi batıl şeylerden bahsediyoruz. Yani adamın e, promote ettiği, teşvik ettiği şeyler neler? İşte e, eşcinsellik meseleleri var, efendim liberallik meseleleri var, ateizm meseleleri var. Bir sürü iklim krizleri, böyle bir sürü meseleyi adam ne yapıyor sana? Yakışıklı bir şekilde, entelektüel bir şekilde, altı dolu bir şekilde bir şekilde ne yapıyor? Pazarlanıyor. Sadece bu popüler olanları değil yani. Kant'tan da alsan, en büyük filozoflardan da alsan temel şeyleriyle ilgili bir problem var ortada. Bizimle çelişen bir meydan okumayla karşı karşıyayız. Ve bunu kapatması e, şeyde adil bir savaşta mümkün olmayabilir belki. Yani belki bu internet devrimiyle şeyiyle beraber bu şeylerin bitmesi, bu entelektüel artık e, nedir onun ismi? Tasallutun, insanlar üzerindeki insanları dövmelerinin, çünkü birikimli olan onlar, yakışıklı olan onlar, estetik olan onlar, bir sürü şey onlarda. Bir devrim yaşanmadan, bir e, toplu bir yıkılış yaşanmadan senin onları e, adil bir savaşta yenme ihtimalin de zayıf gibi. Yani tabii nasıl olur, devrim kestirilemez bir şey ama geldiğinde böyle bir bize fırsat da sunabilir. Bunlardan kurtuluruz biz.
O zaman
O Batı e, şeyinin adı nedir? Ee, hani bu e, şeyle Gazze Savaşı ile beraber artık ayyuka çıkmaya başladı ya, eskiden Siyonizm, Miyonizm denilen meselelere nasıl bakılıyordu?
Ee, şey olarak, komplo teorisi olarak bakılıyordu. Artık abartılı artık bakılıyordu.
Abartılıyor diye.
Bir olayla beraber artık bu meselelere yaklaşım şeyi değişti. Şimdi Batı ile ilgili meselede de şu anda akademi ile ilgili meselede bir şekilde bu e, asimetri, bu e, hiyerarşi yıkılabilirse belki bizim lehimize bir şey de çıkabilir. Neden olmasın yani? Çünkü adam yakışıklı bir şekilde batıl bir şekilde bir şeyi savunuyor. Entelektüel bir şekilde, estetik bir şekilde, daha iyi konuşarak, e, iki yüz tane referans vererek, seni ezerek adam bir şey konuşuyor. E, Z kuşağı da çıkıyor. Amca ne anlatıyorsun sen ya diyor. Amca ne diyorsun sen ya diyor. Ne anlatıyorsun sen ya? Anlamıyoruz amca diyor ya. Efendim öbürü diyor ki işte efendim e, Noam Chomsky bir şey anlatıyor falan. Amca ne diyorsun sen ya diyor. Burada bir şey var diyor. Sen yakalayamamışsın, boomer olmuşsun diyor. O nesilden bu şekilde hızlı bir şekilde kurtuluş bir dönemi de olabilir. Yani bilmiyorum.
O zaman Umut Karamsar'ın hakkı diyor.
<laughs> Karamsarın hakkı diyelim. Evet. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.